New York Times'ta geçtiğimiz günlerde yayınlanan bir haber nedense CHP medyasına düşmedi. Haberde Beşar Esed'in ortakları ve akrabaları tarafından kurulan milyarlarca dolarlık yasa dışı uyuşturucu sanayisinin Suriye'nin yasal ihracatını geride bıraktığı ve Suriye'nin dünyanın en büyük uyuşturucu devletine dönüştüğü yazıyordu. Haberde açıklanan verilere göre son yıllarda Yunanistan, İtalya ve Suudi Arabistan'da ele geçirilen milyonlarca hapın büyük kısmı Suriye kaynaklıydı. Yani Esed şu an dünyadaki en büyük uyuşturucu baronu. Esed'in narko Suriye'sinden uyuşturucuyu Avrupa'ya taşıyan kuryesi PKK ve PYD'nin ise önünde bazı engeller var.
Küresel uyuşturucu rotalarının ortasında olmamıza rağmen tarihimizin en büyük uyuşturucu operasyonlarını yapıyoruz. Tarihimizin en büyük yakalamalarını yapıyoruz. Ve yakalanan miktarlarda Cumhuriyet tarihinin rekorlarını kırıyoruz.
Türk sahil güvenliği motorları durdur.
Narko terörü çökerttik. İki yılda 185 milyon kök kenevir, 50 milyar lira, 50 milyar liralık keneviri bizim aslanlarımız ve kaplanlarımız PKK'ya gitmesini engelledi. Bağırmanız ondandır, bağırmanız ondandır.
Uyuşturucu ticareti yapan firari bir mafyanın kulaklarına fısıldadığı o sloganla
Geliyor gelmekte olan.
Türkiye'yi yeniden uyuşturucunun transfer merkezi haline getirmek için uğraşanların,
Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad Sayın Kılıçdaroğlu'na bir haber yolladı. Ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'na gelin bu konunun ayrıntılarını konuşalım diyor.
Ben Suriye'ye gidip Esad'la görüşmeye, bu problemi çözmeye hazırım.
katil ve uyuşturucu baronu Esed'e hizmetkarlık yapanların hesaba katmadıkları bir gerçek var. Türk milleti kirli pazarlıkları ve ihanet senaryolarını hep boşa çıkarmıştır.
Yani bir taraftan PKK, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan PYD, bir taraftan YPG, topunuz gelin.